Arkadaşlar üçüncü bir şeyimiz oldu bu. Şarjım bitti giderken veya ikiyi silip bunu yükleyebilirim. İşte arkadaşlar tekrardan çekeyim de ben ikiyi atmam belki. Şu bisikletimiz. Bir de anahtarımızı alalım. Şunu açalım. Bir de şu bisikletim var arkadaşlar. Bu da dedemden kaldı bana. O da bir güzel bisiklet. O da güzel bisiklet arkadaşlar. O da bir güzel bisiklet arkadaşlar. Ee, burada Türk bayrağımız var. Odaklayalım. Odaklanırsa tabii. Anlayamadı. Arkadaşlar bu var ya, bu telefon kamerasını çok güzel diye düşünüyorum ben. Bakın şimdi odaklayayım. Odakladım arkadaşlar var. Bir tam bir odaklasın, öyle bir net gözüküyor ki. Mesela neyi çekeyim? Burada benim testereyle kestiğim bir tahta vardı. Bak. Buradan bulanık bulanık. Odaklarsa çok güzel oluyor ama. Ha, dur şöyle odaklatalım. Ya odaklamıyor ya, gıcık oldum. Hah, odakla. Hah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar net ki odaklayınca. Akıllara zarar arkadaşlar. Şöyle odaklayayım tekrardan. O kadar net ki kamerası akıllara zarar. Mesela şöyle duvar bulanık. Odakladığım an her detayına kadar gözüküyor resmen. Öyle yani arkadaşlar. Arkadaşlar bizim eve gelirseniz zile basın. Ben kim o derim, tamam. Kim o diye de seslenirim. Benim derseniz kapıyı açarım. Anahtarı takmadım gördüğünüz gibi cebimde. Adam burada bir şeye takıldı ama ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bir tane adam vardı arkadaşlar. Buraya geldi durdu. Şuraya geldi. Motorunu buraya koydu arkadaşlar. Şurada bizim camımız vardı. Ayna var.
Ayna var. Ya onu mu almak istedi? Ya da başka bir şey mi oldu anlayamadım arkadaşlar. Biz bu, bu ağaca bir ağaca ev yaptıydık. Bozmuşlar. Burada minder falan var. Öyle yani. Bu şey küçükken ne diyorum. Ne küçükken? Hatta bu sene mi yaptık? Öyle bir, bir daha yaptık. Yine bozdular arkadaşlar. Şur bak arkadaşlar, burayı bozmadılar. Burası sığınak. Şimdi size oraya göstereyim. Burada Ahmet arkadaşım vardı. Çok iyi bir kankim. Hatta bir videomuzda da var Ahmet. Taşındılar. Bir gün de onların evine giderken çeker miyiz? Çekeriz. Niye? Neden olmasın? Çekerim tabii ki de. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan indiniz mi? Şurası sığınağımız. Şöyle sığınak. Burada oturuyorduk biz. Neyse. Bisikleti anahtarımıza takalım. Aynı çekirge var. Git kış çekirge. Bisikletin üstüne çıktı. Çık. Ha gitti. Anahtarımızı takalım. Bisikletimizi alalım. Hem telefonu tutmak, hem de video çekmek, bak bir de video çekmek, hem de bisikleti kullanmak. Bir de hastayım arkadaşlar, pedal döndüremiyorum iyi bir şeyle. Benim bisiklet bastıkları arkadaşlar, bu bak şu çiziklerin bazıları benim, bak şöyle çiziklerim. Bazılarını ben yapıyorum. Mesela şurası. Bak burada çizikler var. Onları ben yapıyorum. Dum. Bazı arkadaşlarım da yapıyor. Bazıları benim tabii bunlar. Bazıları benim. Ama genellikle yani benimdir diye düşünüyorum. Onlar da benden daha çok yapıyor. Ama onların da yapmadığı yok mu? Vallahi yapıyorlar. Onların köşenin orada yapıyor. Neyse. Şuradan gidelim. Burası çiğ köfteci abi. Şöyle. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu sona erdirelim. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Bugün yüzümü hiç göstermedim size ya. Şurada yüzümüzü bir göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar işte böyle sanımız var. Baya baya hızlı. Hatta bir de hızlı gidelim. Görün bakalım nasıl kadar gidiyormuş. Hastayım arkadaşlar. En fazla yirmi beş gibi giderim. Normalde otuz yaptığım oldu. otuz, otuz beş. Altı yol var bizim oradan. Oradan saldığında bisiklet altmışa vuruyor gösteriyor. Dahili bir de sen çevirirsen tabi. altmışa vuruyor.
Öyle yani. Şimdi bugün hastayım ama yine de sizin için bir hız yapacağım. Vitesimizi arttıralım. Bir üstüne. Arttırdık. Şu an vitesimiz kalında daha zor dönmeye başladı. Hızlandık arkadaşlar. Nasıl gideyim abi? yirmi beşte gidiyorum. Baya baya hızlıyım. Baya baya hızlıyım. Araba geliyor. Durmam lazım. Arkadaşlar bunlar da değişik bir şey. Ama tatları çok güzel. Bak bir tane alayım da göstereyim size. Bunların tatları çok güzel arkadaşlar. Bunların tatları çok güzel arkadaşlar. Şurada duralım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Burada değil tabii ki. Evimizin oraya kadar gidelim biz. Ahmetgil'in bahçesinde bitir, bitireceğim videoyu. Yine hızlanıyorum arkadaşlar. Kamera çok titriyor olabilir. Buralar biraz engebeli. Şuralar falan görünüyorsunuz mu arkadaş? Ne yapmışlar? Buraya çimento dökmüşler hele. Damlamış. Yollar berbat abisi ya. Çok da berbat değil ama hız yapılacak yol değil mi? Çok değil abi. Burada var ya en fazla kralından bir salkoğana ya, bir yarış bisikleti olsa burada koyan elli abi. Yapacağını sanmıyorum. Bunlar ekşi ekşi tadı çok güzel oluyor. Yiyeyim hatta. Gideyim. Ahmet Gil'in yolu şurada bitireyim lazım. Bura daha güzel gibi duruyor. Turuncuyla şey karışımı yeşil. Tam burası iyi bence. Tam bura bak.
Bisiklette kaldırıma çıkart. Videomu burada dur durduracağım arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada videomuzu sonuna bak, turuncu yeşil dediğim bu. Yan önünde de asma var. Bizim buralar yeşillik hep genellikle. Şu bahçede yeşillik. Öyle işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle bitirme yapalım da telefonu nereye koyacağız ama. Şu araya soksam bir şey olur mu ki telefona diye düşünüyorum. Hem orada görüntüyü tam alamıyor. Böyle de olmaz. Neyse elimde bitireyim en iyisi veya dur dur. Şuraya koysam nasıl olur? Yok, durmuyor. Neyse elimde bitireyim. Böyle bir bisikletimiz var. Bizden. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna eriyoruz. Bugün böyle iki tane vlog gibi bir şey oldu. Video çektik. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz ve görüşmek dileğiyle. Başka videolarımızda görüşürüz. Her şey dahil kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.